Şunu unutmayın çocuklar. Çözemediğiniz bir soru ya da bir şey danışmak için istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Ben öğretmenlikten öte sizin bir arkadaşınızım. Hocam şu soruya bakar mısınız? Ne oğlum bir dur bir 5 dakika çay. Allah'ım ver, sınavda fulleyeceğim mi bunu çözersek? Ver çözelim. Eşek herif ya, bizim oğlan sizin vazoyu kırdı, kusura bakmayın. Olsun, sen misafirsin. Misafir burada. Sağ olun, Allah razı olsun. Sana verecek bir cevabım var ama veremem. Bak yemin ederim ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Vazo kırıldı dediklerinde mutfaktan koşup geldim. Bana vazo kırıldı dediler.
Evet sevgili izleyenler, bugün bir düğünümüz var.
Yüzüklerimizi aldık inşallah kısmetse.
Ben bugün özel bir şarkı söylemek istiyorum.
İstersen bana ukala bukala de, el üstünde.
Esra Hanım, şarkı söylemeyecek biri varsa ona talip olayım ben. Bak biz yokken ne olursa olsun kimseye açma bu kapıyı. Merak etme baba, açmam.
Hani açmayacaktın? Açma demedim mi?
Bak babamlar orada, oraya git. Bak bak amcanlara git, amcanlarla oyna.
Oğlum sen niye alay çekmiyorsun?
Artı 18'miş alay, almıyorlar. Dede ne yapıyorsun? Ha ne yapayım oğlum valla. Hac burası çıkmadı gene. Ona moralim bozuk. Üzülme ya, çıkar bir gün de. Fırına ne yapıyorsun sen? Ha fırın mı? Onun kapağı gevşemiş de kilit taktım ben de. Açılmaz. Anne telefon ötüp duruyor. 7 tane mesaj ver. Remziye yengeden hepsi.
Kandil ya, ondan gönderiyordur o.
Yine geldi Remziye yengeden.
Kandil mesajı 30 sayfadır o. Parça parça okuyunca anlam bütünlüğü olmuyor. Ben hepsini bir okuyorum o yüzden
Beklesin o. Bak yine geldi. Mesnevi mi yolluyor bu ne? Ne zaman öyle bir şey? Beyler başka kafeye geçelim mi ya? Şimdi eski kız vardı benim. Ayıp olmasın artık.
Ne alacaktım? Şöyle geçelim de anlatayım.
Hanımefendi kaç kişi?
2 kişi 8 erkek arkadaş daha gelecek.
Ben sizi bahçeye alayım.
Tamam, arayayım ben de 4'ü gelmesin, burada oturalım.
Kimin lan bu sigara paketi? Ne oluyor oğlum?
<laughs> Arkadaşım paketi baba. Ver dedim, bende dursun. Benim babam inanmaz sigara içtiğime.
Ben senin sandım oğlum.
Buna ihtimal verdim deme baba. <laughs>
Allah'ım anne halı saha ayakkabıların nerede?
Aa, buldum buldum. Ay leş gibi, al şunları ya. Yok sıktı anne. 38 var mı bunun? Onun 38'i, 38'inin siyahı var.
Yok gri olması lazım, siyah olmaz.
O zaman sen 5 dakika bekle, ben kilere bakıp geleyim.
Hanım bu ev niye ısınmıyor ya? Bunlar ne?
Ha petekleri astım da çamaşırlar çabuk kurusun diye.
İyi de biz donuyoruz. Anne neden bu ıslak çamaşır laptopun altına koydun ya?
E laptopun çok ısınıyor ya oğlum, altına koydum kurusun diye ben de.
Baba, bu yine çöktü, format attırmak lazım.
Saçmalama lan, geçen hafta attırmadık mı format? Nerelere girdiğin de belli değil.
Zaten RAM'i de yetmiyor.
Yeter oram sana yeter.
Yalnız RAM'i çok düşük.
He, o zaman değişmesi lazım.
Baba ben de dedim ya.
Sen RAM demedin ya, ben RAM dese değiştiririm o. Hard disk'i kaç?